Hoş geldiniz. Evet, bu videomuzun konusu havşa delik tesbihlerde tesbih dizimi. Evet, kamera netlemesini bekliyorum ama evet, şöyle daha iyi oldu. Evet, şimdi havşa delik dediğimiz olay şu şekilde. Deliğin biri geniş, diğeri ince. Bu neden kaynaklanıyor ya da neden bu şekilde yapılıyor? Genel eski usul tesbihlerde mil artı dayama kullanıldığı için zamanla habbe çalışılırken, yani tane çalışılırken milin dip kısmına dayanan delik kısmı genişliyor. Yani o sebep tanenin bir tarafı genişlerken diğer tarafı ilk delindiği şekilde kalıyor. Evet, buna da havşa açılmış delik diyorlar ve genelde piyasada havşa türleri var işte. Elma havşa, geçme havşa vesaire havşa türleri var. Çoğu tespihte yapılmıyor ama yapılan tespihler var. İşte yeni eski usul çalışmalarda misal bu elimdeki tespih havşa delik şöyle imame dipleri açılıyor. İşte meme yapmış görüntüsü versin. Eski usul dediğimiz olay bu. Kimi de böyle dayama, imame altı mühür. Bunu eski zamanda bazı ustalar kullanıyormuş. Bu şekilde yapılıyor. Onun haricinde ne gösterebilirim? Bakın şöyle güzel eski usul çalışma, işte bu imame meme yapmış. İşte çekilmekten vesaire, hani ipin eskittiği imame altlarına yeni nesil eski usul çalışmalarda bu şekilde bir görüntü verilebiliyor. Evet. Şimdi dizime gelirsek yine çokça sorulduğu için bu videoyu çekmeyi uygun buldum. Bakın şurada hani havşa delik tesbih nasıl dizilir? İşte genişten mi başlayalım? İşte genişten mi başlayalım? Dardan mı başlayalım? Şimdi dardan başlarsanız dardan devam etmeniz gerekir. Bakın şöyle bura geniş, bura dar, dar. Yani sürekli dar dizip sonunda dara düşersiniz. Anlatabildim mi? Yani bir taraf geniş, bir taraf dar olacak. Yani sistemik şekilde sağdan sola ya da soldan sağa dizmeye başladığınızda dardan, yani deliğin dar olan tarafından dizmeye başlarsanız en son dara düşersiniz. Geniş tarafından başlarsanız geniş tarafına düşersiniz. Bu da hani sağ sol fark etmiyor. Önemli olan tespihin duruşudur. Yani dardan dizmeye başlarsanız habbeler arası herhangi bir fark olmaz. Genişten dizmeye başlarsanız da yalnız burada bir püf noktası var. Arayı karıştırmazsanız, yani dardan başlayıp deliğin sürekli dar tarafını kullanırsınız. Öteki türlü bir dar bir geniş dizerseniz hem çekerken sorun olur. Ne gibi bir sorun olur onu da söyleyeyim. Yani dar taraftan başladınız, dar taraftan bitirmezseniz arada habbe elinize gelmeden ipin üstünden kayabilir. Bu da çekim durumunu biraz zorlaştırabilir. Aynen, sırayı şaşırmamak önemli. Özellikle havşa delik tesbihlerde böyle bir sistem uygularsanız hem çekimde hem görünüşte rahat edersiniz. Tesbih işte hani böyle kayma yapmaz. Herhangi bir şekilde düz, düz durur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorusu olan varsa herhangi bir konuda bilmek istediğiniz yorumlarda belirtebilir. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımda kanala girip izlerseniz tesbih hakkında çokça bilgi edinebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.